Her şey yolunda mı? E, efendim, e, evlilik işini bağladık. E, e, neden geldiniz? E, bakın ben e, sizinle açık konuşacağım. O başlık parası verildikten sonra asla geri alınmaz. Bunu bilin.
Biz anlaşmadan vazgeçmiyoruz. Başka bir konu var. Biz sizin bir değil iki kızınızı alacağız.
Nasıl?
Yani büyük oğlumuz Rajeev için sizin küçük kızınız Kuhu'yu istiyoruz.
Kuhu mu?
Uygun görürseniz memnun oluruz.
E, ama efendim siz e, onu, küçük kızımı gördünüz mü?
Evet, ben kendisini gördüm.
Bakın, küçük kızınız için başlık parası istemediğinizi biliyoruz. Ama bunlar sizin için önemli. Ve kızınızın itibarı için ona da başlık parası vereceğiz.
Nakit iki yüz bin rupi.
Alabilirsiniz. Alın götürün. Küçük kızım sizindir.
Peki diğer oğlum hakkında sormak istediğin bir şey var mı bana?
Buna hakkım yok sanırım. Zaten durumu açıkladınız. Sizin ailenizde bazı sorunlar varmış.
Yine de seni endişelendiren bir şey yok mu?
Kızımı kabul ettiniz. Üstüne üstlük başlık verdiniz. Peki sizin oğlunuz, sizin oğlunuz kızım Kuhu'yu sever mi acaba? Bizim Kuhu biraz saftır. Sizin oğlunuz onu anlayacak mı? Onun yüzünü gördünüz öyle değil mi? Peki ya oğlunuz onu, onu yürekten sever mi?
İyi dinle, benim oğlum temiz kalplidir. Sözleri samimi ve zekası keskin. İlişkileri nasıl idare edeceğini bilir. Bakın, siz de bilirsiniz ki beş parmağın beşi bir olmaz. Sizin kızınız her yönden mükemmel biri değil. Benim oğlumun da kusurları var.
Peki tamam. Ben gidiyorum.
Al bakalım.
E, nedir bu?
Kızların için düğün hediyesi diyelim. Bunu sadece sana veriyorum. Başlık parasından ayrı.
Gerek yok. Kuhum iyi olsun yeter. Onun mutluluğu benim için en büyük hediye. O yüzden ben başka bir şey istemem.
Sen merak etme. Sende kalsın. Gerisini Tanrı bilir.
Ne oldu? Bir şey söylemeyecek misin? Ne yapıyorsun? Anlamıyorum. Yavaş olur musun? Acıyor.
Ettiğin onca dua karşılık buldu biliyor musun? Sen kendini annene adamıştın. Şimdi git. Git ve kendi yuvanı kur. Evliliğini kabul ettiler.
Kimin?
Benim Kuhu'mun. Evet, doğru duydun. Sen evlenmek üzeresin kızım.
Kuhu evleniyor.
Evlenmek istemiyorum. Seni bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
Abini ikna etmen gerek.
Neye?
Burada onun için bir gelin buldum. İkiniz de Munyatola'ya gelin. Yarın sabah erken.
Peki baba, hemen konuşurum. Kesin kabul edecek.
Ben evlenmek istemiyorum. Hiçbir zaman evlenmeyeceğim.
Kuhu, beni dinle.
Anne. İyi misin ha? Ha?
Çok iyiyim. Hayatımda ilk defa bu kadar iyiyim. Ayrıca çok mutluyum. Çünkü Kuhum yuvasını kuracak. Evlenecek. Benim Kuhum gelin olacak. Daha ne isterim? Ama neden beni dinlemiyorsun? Biliyor musun? Ben de yıllardır Tanrı'ya dua ediyorum. Ondan hep aynı şeyi istiyorum. Sadece Kuhum'un da yuvası olsun diyorum.
Bunu sana daha kaç kere söyleyeceğim ha? Seni yalnız bırakmayı kabul etmiyorum. Ben kimseyle evlenmek istemiyorum. Hayatımı senle babama hizmet ederek geçireceğim.
Ama neden?
Sen, senden uzak olmamamı mı istiyorsun? Anne neyin var senin? Ben istemiyorum. Kimseyle evlenmeyeceğim. Onlara söyle ben evlenmek istemiyorum.
Daha kaç kere söyleyeceğim? İstemiyorum dediysem istemiyorum demektir. Israr etme, olmuyor. Burada kimse hiçbir şey tek seferde anlamıyor.
Bunun bir faydası yok.
Yaraların böyle iyileşmez. Hayat bize yeni yollar açar abi, unutma.
Peki geçmiş ne olacak? Bir hayalet gibi peşimi bırakmıyor. Ne geceleri uyuyabiliyorum, ne gündüzleri huzur bulabiliyorum. Ne yapacağım?
Çabalayacaksın.
Çaba mı? Bir kere çabaladım. Senin ısrarınla. Ne oldu Sancıv? Yüzüstü düştüm. Her seferinde yenildim.
Ama abi...
Yeter Sancıv, yeter.
Peki. Madem inat edeceksin, ben de ona göre davranırım o zaman.
Ne gibi?
Ben de evlenmem. Babama söyleyeceğim.
Sen anlamak istemiyorsun. Bu büyük fırsatı sana Tanrı veriyor zaten. Bu senin kaderin.
<gasps> Benim kaderim yüzümde yazılı zaten anne. Bu yüzde başlık parası alamam. Evlenmemem lazım. Ben kaderimi kabullendim. Burada olmaktan memnunum. Ben evlenmek istemiyorum anne. Ben hayatımı sana ve babama hizmet ederek geçireceğim. O kadar.
Ama Yüce Tanrı senin kaderini kendi eliyle değiştirdi. Eskiden köylülerin dalga geçtiği, alay ettiği kızın itibarlı bir hayatı olacak.
Ben itibarlı bir hayat istemiyorum ki. Hala anlamadın mı? Ben seni bu hastalıkla yalnız bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim anne. Kime güveneceğim? Babama mı? Asla olmaz. O senin için hiçbir şey yapmaz.
Sen her şeyi yapıp gidiyorsun zaten.
Ne?
Sana söylemeyi unutuyordum. Bekle. Şuna bak.
Bu nereden geldi?
Bu senin başlık paran. Köydeki herkesin aldığı gibi.
Be- benim başlık param mı?
Evlilik heyecanından bunu sana söylemeyi unuttum. iki yüz elli bin başlık parası aldık. iki yüz bin babana ve buradaki elli bin de senin için beyefendi tarafından bana ayrı olarak verildi. Çeyiz.
Anne, benim başlık param mı? Yani be, be, beyefendiden mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.